Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bu videomuzda sizlerle Minecraft'a devam ediyoruz. Minecraft oynamaya devam edeceğiz. Bu aralar böyle Minecraft oynayacağız ama eğer diyorsanız hani Roblox'ta oynayalım. Roblox'ta oynarız arkadaşlar. Arkadaşlar oynayacağımız mod Hexxit modu. Biliyorsunuz çoğu insan oynuyordu. İçinde 11, 12, 15 tane mod var nereden baksanız. Hexxit modu indirdim böylece toplu bir şekilde. Eğer bu videoya güzel bir like gelirse bir dahaki videoda nasıl kurulduğunu ve nasıl indireceğinizi linkini atacağım ve nasıl indireceğinizi size öğreteceğim. Bu arada arkadaşlar Minecraft skinim artık böyle. Tabi bu skin'i marketten veya ayarlardan değiştirebilirsiniz. Ben işlerinden bu karakteri seçtim. O yüzden bu karakterle oynayacağım. Hatırlarsınız benim böyle de bir karakterim vardı. Tabi istediğinizi kullanabilirsiniz. Ben şimdilik bunu tercih ediyorum. Bundan ziyade böyle sanki öyle biraz daha doğal gibi. Bu arada oyuncu nickimi soranlar olmuş aranızdan. Yine soracak olanlar varsa da böyle arkadaşlar. Büyük harfle A'la başlıyoruz. Ahmet Aga King. 2A baş harfler büyük. Ahmet'in A'sı büyük. Aga'nın A'sı büyük. King'in de K'si büyük. 521. Beni arkadaş ekleyip arkadaşlar kendi nickinizi de yazıp beraber oynamamıza vesile olabilirsiniz. O zaman izninizle videomuza geçelim arkadaşlar. Evet, oyunumuz açıldı abi. Şöyle bir etrafa bakayım. Güzel de bir shader seçmişim. Dediğim gibi bakın altta şöyle bir XP barı var. Gördüğünüz gibi. Bu arada 2 levelde başlattı bizi. Neyse şöyle bir başlayalım abi. Bakın şöyle bir chest'imiz var. Oo, iksir falan var. Bu ne? İyileşme iksiri. Şunları şöyle bir alalım. Diyelim abi, bakın şöyle değişik moblar var arkadaşlar. Bunlar bize saldırıyor mu? Bunlar saldırıyor arkadaşlar. Eğer biz vurmadığımız sürece bize bir şey yapmıyorlar. Selamünaleyküm kardeş. Şöyle bir geçelim. Evet bakın şöyle başladığımızda burada böyle bir yapı görüyoruz. Direkt karşımızda. Hemen şurayı bir lootlayalım. İçeride bir adet sandığımız var galiba. Oo, 7 demir çıktı. At zırhı çıktı, altın. Böyle de bir güç çıktı galiba. Bunu öleceğimiz zaman böyle çok zorda kaldık mı basarız bunu. Şuradan bir ağaç indireyim. Bu arada arkadaşlar şurada şey var.
Created with free version for non-commercial use.
Görmediyseniz. Abi bakın burada kuleler falan var. Bunun kırmızısı da oluyor. Böyle zorları oluyor. İşte zaten kolay olmaz da bu kulelerin içi bildiğiniz üzere mob dolu.
Şurada bir ağaç var abi. Bu ağacı içinde ben bir kere oynamıştım arkadaşlar. Bunun içi hayalet dolu. Bakın şöyle bir göstereyim. Bu yukarıya çıktığınız an sizin peşinizden ayrılmıyor bunlar. Öldürene kadar peşinizden ayrılmıyor. Yani öldükten sonra yine nerede olursunuz olun yine peşinizi bırakmıyor. Öldürene kadar bunları. Bunları ne zaman öldürürsünüz o zaman rahat edersiniz. Şimdi onlara psikopatlar onlar arkadaşlar. Onlara şimdi bulaşmayacağım. Şu ağacı hızlıdan bir indireyim. Şimdi şöyle kenar köşeye bir yere gelelim. <clears throat> Şuraya bir ev yapsam aslında hiç fena olmaz. Tam şuraya. Şöyle geldik. Lan canavar var. Git. İnşallah saldırmaz bize. Şuraya bir crafting table yapalım arkadaşlar izninizle. Şöyle evet. Yaptım abi. Şimdi şunu şuraya bir koyayım. Aa, demir kazma yapabiliyorum. Oha, kılıca bak. Oha, kılıca bakın arkadaşlar. Kaç? 12 vuruyor. Yap yap, bir tane yapalım. Oo. Neyse, zırh yaptık bir tane de. O kuleye falan daldık mı arkadaşlar şey yaparız. Zırhı giyeriz. Şimdi şurayı kıracağım abi. Bir balta yapalım aynen. Şu ağacı bir indirelim aşağı. 4 yapacağım. Oğlum bak git. Oha, tek attım lan. Bu ne lan? Oha, bunları tek atıyoruz abi. Evet arkadaşlar, şöyle bir iskeletini tamamladık evimizin.
Created with free version for non-commercial use.
Abi crafting table değil mi? En önemli şeyimiz. Bunu alalım abi. Şuraya bir koyalım. Şuraya bir adet chest yaptım. Tamam, bunu da koyduk buraya. Şimdi bir tane fırın yapalım pişirmek için bir fırın olsun. Şu elemanı bir indireceğim. Şu köşeye sıkıştıracağım. Bundan altın galiba çıkıyordu. Oo, iki tane çıktı, bayağı iyi. Bu arada arkadaşlar bu moblar mı bu ne işte, bu yapay zeka modu arkadaşlar. Benim de en sevdiğim mod yani bunda. Yapay zeka eklemeleri güzel olmuş. Yani en sevdiğim mod demeyeyim de yani iyi eklemişler, yani çok güzel becermişler valla. Bence bir evi ben bir bitireyim, sonra sizlerle devam edelim. Sonra kulelere gitmeye başlayalım abi. Ve arkadaşlar evimizin son hali böyle. Şöyle bir çatı yaptım, yani yine idare etsin diye böyle güzel bir çatı yaptım. Şöyle içinden de böyle arkadaşlar. Şimdi siz de hazırsanız abi şu kuleye gideceğim, oraya saldırmaya gideceğim artık. Demeyi unuttum. Şöyle bir skinimi değiştirdim abi. Hatta bunu videonun başına koyayım ya. Unuttum çünkü demeyi. Şunları bir çekelim şöyle.
Oğlum tövbe, arkamda ne yapıyorsun manyak? Oo, bu da vuracak bize. Kaç. Durma, kaç. <laughs> Allah, kaç lan. Kovalıyorlar. En tepede de boss oluyordu bildiğim kadarıyla.
Created with free version for non-commercial use.
Bunlar birbirini yesinler. Oo, kömür çıktı, çok iyi. Oo, obsidyen çıktı. Allah. Durun anasını ya. Obsidyeni al. İşimize yarar. Oo, chest plate. İyi, tamam. Neyse şurayı da bile. Oo, elmas kılıç. Ama bir işe yaramaz. Daha iyisi var. Yünleri almaya gerek var mı? Alalım. Bunlar gereksiz. Siktir. Ananı satayım. Kaç. Kaç. Lan oğlum şey kırıldı. Kalkan kırıldı arkadaşlar. Şuradan o demir çıktı. Oo, elmas kazma.
Created with free version for non-commercial use.
Allah. Abi kaç. Abi kaç, hiçbir şey alamadım, kaç. Götümden götümden okluyorlar.
Kalkansız sakın gitmeyin abi buraya. Kalkan yapıp tekrar gideceğim. Abi. Oha, kılıca bak. Tamam, taktık. Hadi abi gidiyoruz. Bu yağmurda dövüşe gidiyoruz. Hadi bakayım. Bakalım ne çıktı. Oo, kürek çıktı lan. Oo, çapa çıktı. İyi, bir daha çapa yapmayız abi. Kova falan çıktı. Şu ayakkabıyı bir giyelim. Allah geldi. Nama bak, nama arkadan geliyor.
Created with free version for non-commercial use.
Nasıl? Pantolon iyi. Çim blok, bedrock. Oğlum her şeyi al. Aha geldiler. Lan kaç. Şunu bir alayım. Heh, almış. Oo, chest plate. Al. Onun elmas çıktı lan. Elması neyin yerine atalım? Al abi, tamam. Ha dur, şunu da şunun yerine al. Heh, tamam. Şu an çok güzeliz abi. Yukarıda bizi boss bekliyor. Selamun aleyküm. Aa dur dur lan, bunu aşağı atayım. Düş lan aşağı. Aa düştü. <laughs> Abi. Aa. <laughs> Boss'u aşağı attım. Oha, ölmemiş. Neyse dur. Abi sandığı alayım da aşağı ineyim bari. Oha. Sandıktan ne çıktı Rıza baba, bu ne? Neyse dur abi, elmas setimizi bir giyelim.
Created with free version for non-commercial use.
Tamam mıyız? Kafaya da güzel bir şey geçirelim şöyle. Bak bu daha iyi. Şimdi al. Tamamız abi. Şimdi atlayalım biz de. O zaman şöyle su bir yer varsa atlayalım abi, o boss'u yiyelim orada hemen. Şöyle suya denk geliriz. Tamamdır.
Oo, deniz zombisi var. Anam. Anam geliyor bu. Vurma. Kaç vuracaksın ki sen? Onunu su. Ha, çok vurmuyormuş lan. Ama arkadaşlar zırhınız yoksa bu size tek atabilir yani. Ha, aldık. Bundan bir şey çıkmadı. Tamam. Oo abi çok yoruldum ya. Bu ne? Ulan bir kule aldık anasını satayım. Ne yok bir alsın şöyle envanterde. Şu altınları koyalım. Demirlerimizi koyalım. Redstone'larımızı koyalım. Arkadaşlar ben şimdi eğer siz güzel bir like atarsanız
Version for non-commercial use.
seri halinde gelecek bu Minecraft. Seri halinde yapacağım bu şeyi. Minecraft Survivor Hexxit'i seri halinde gelmesini istiyorsanız like atın arkadaşlar. Bu videoya 8 like'tan fazla gelsin. Seri halinde atacağım çünkü. Tabi bu chest odası falan yapacağız. Büyük ev yapacağız. Öyle yapacağız. Böyle çünkü çok karma karışık olacak. O yüzden arkadaşlar like'larınızı esirgemeyin. Çünkü oyunda 1000'den fazla bak yüzlerce mob var. İşte Spider-Man falan var. İşte gözü beyaz o adamlar vardı yani yapay zeka. Thor falan var abi. Çekici falan var. Bize tek atabiliyorlar bunlar. Şurada da size bir şey göstereceğim. Bunu ben yapmadım abi. Zengin mağara diyor. İçeriye girdiğimizde arkadaşlar böyle yani hemen bakın 60 şeydeyiz. 60. seviyedeyiz koordinatlarda. Bakın altın var burada işte. Hemen şurada elmas falan var. İşte bakın şurada elmas var. İsterseniz kırayım bunu. Kıramıyoruz. Bakın şöyle aydınlatayım. Burada elmas var. Güzel olmuş biraz. Yani ben sevdim. Bakın şurada TNT şeyleri var.
Created with free version for non-commercial use.
Gemi var. Hani şu gemilerde top olur ya. Onu yapmışlar burada da. Bence çok güzel olmuş. Bir dahaki bölümde güzel bir like gelirse abi lan bir rahat bırakın anasını, video bile çekemiyoruz ya. Evet arkadaşlar bir dahaki bölüme güzel bir like gelirse şu arkamda gördüğünüz gemiye gideceğiz, saldıracağız. Orada da tabi binlerce abi zombi var. Hepsini öldüreceğiz inşallah. <laughs> Şöyle zırhda abi güzel bir renkleri var. Bunu iyi güzel yapmışlar. İnşallah o gemiye de gideceğiz abi. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum sizlere. Dediğim gibi devamını gelmesini istiyorsanız epik bir like atın arkadaşlar bu videoya. Like butonunu kırın abi. Like butonunu kırın. Bakın önceki videoyu kimse izlememiş. Yani kötü mü yani video kötü mü olmuş? Sevmediniz mi? Kimse izlemedi mi bilmiyorum. İnşallah Hexxit'i yani izleyenleriniz olur.
Eğer güzel bir like gelirse yine aynı buradan, bu evden kaldığımız yerden devam edip şu arkamda gördüğünüz gemiyi arkadaşlar saldıracağız. Yağmalayacağız o gemiyi. Bütün her şeyi alacağız oradan. Tabii bunu sizin like'larınız belirleyecek. Güzel bir like gelirse arkadaşlar devam edeceğim. Bir dahaki videomuzda artık gemiye gideceğiz. İnşallah like atarsınız. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Dersinizde de çalışmayı unutmayın. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.